Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Topkapı Üniversitesi 4. sınıf öğrencisiyim. Bu videoda güneş panel kirlilik tespiti projesini anlatacağım. Öncelikle problemimiz çok basit. Güneş panelleri toz veya çamurla kaplandığında elektrik üretemez. Bunu insan gözüyle tek tek kontrol etmek ise çok pahalı ve zor bir iştir. Bizim amacımız bir yapay zeka modeli geliştirmek ve panelin fotoğraflarına bakarak bu temiz veya bu kirli veya temizlenmesi lazım kararını otomatik verdirmektir. Bu yapay zeka modelini geliştirmek için biz Kaggle'dan 3000'den fazla olan veri setlerini bulduk ve birleştirdik. Modelimiz bu fotoğrafları daha iyi anlasın diye iki kritik işlem yaptık. Birincisi, tüm fotoğrafları standart 224x224 boyutuna getirdik. Ve ikincisi data augmentation, yani veri zenginleştirmeyi uyguladık. Fotoğrafları sanal ortamda döndürdük ve ışığını değiştirdik. Böylece modelimiz ezber yapmak yerine farklı açılardan çekilmiş panelleri de tanımayı öğrendi. Model eğitim aşamasında transfer learning yöntemi kullandık. Yani sıfırdan öğrenmek yerine hazır modellerin bilgisini projemize aktardık. Grup olarak görev dağılımı yaptık ve her birimiz ikişer farklı mimariye test ettik. Abdullah arkadaşımız VGG16 ve Inception gibi büyük güçlü modelleri kullandı. Asfandiyor arkadaşımız ise mobil cihazlara uygun olan MobileNet ve EfficientNet modellerini kullandı. Ben ise derin mimariyle bilinen ResNet 50 ve DenseNet modellerini eğittim. Şimdi karşılaştırma tablosuna bakacağız. Bu altı modeli aynı şartlarda test ettiğimizde ResNet 50 ve VGG16 modelleri %91'lik doğruluk oranıyla aynı başarıyı yakaladı. Özellikle kirli panellerin gözden kaçırmama konusunda recall %93 gibi çok yüksek bir başarı yakaladık. Ancak bir seçim yapmamız gerekiyordu. VGG16 çok başarılı olsa da dosya boyutu çok büyüktü. Yani hantal bir modeldi. ResNet 50 ise aynı başarıyı çok daha az işlem gücüyle ve daha hızlı sağladı. Bu verimlilik farkı nedeniyle ResNet 50 projemizin için en uygun ve dengeli model olarak belirlendi. Sonuç olarak geliştirdiğimiz bu sistem bir drone üzerine entegre edilirse devasa santrallerdeki kirli paneller saniyeler içinde tespit edilebilir. Böylece hem enerji kaybı önlenir hem de bakım maliyeti düşer. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.